Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Spotify'da istediğiniz sanatçının istediğiniz şarkısına istediğiniz fotoğrafı nasıl ekleyebilirsiniz, bunu göstereceğim. Spotify'da şarkı dinlerken ya da TikTok'ta gezinirken denk gelmişsinizdir. İnsanlar bazı Spotify'daki şarkıların arka planına, Canva denen bölümüne kız arkadaşlarıyla ya da kendi arkadaşlarıyla olan fotoğraflarını ekliyorlar. Bunu nasıl yapabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle sizin e, claimlenmemiş bir sanatçı bulmanız lazım. Mesela seksenler yazdık. Bir dakika bakalım. Bunlar claimlenmiş. Bakıyoruz. Claimlenmemiş, erişim elde edilmemiş sanatçı profili arıyoruz. Mesela Banu Kırbağ diye bir sanatçı var. seksenlerin sanatçısı. seksenler çalma listesinden bulduk. iki buçuk milyon dinlenmiş şarkısı var, iki tane. E, bu sanatçının şarkılarına girip e, siz kendi istediğiniz bir fotoğrafı koyabilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle arama yerine geldik. Spotify Artist yazdık. Bunu telefondan da yapabilirsiniz. E, fark etmez. Get started dedik. Help dedik. Buradan şunu kabul ettik. Başlarken ben oturum açamıyorum kısmına geldik. En aşağı kaydırdık. Buradan bizimle iletişime geç yazıyor. Buna tıkladık. Direkt bu linki de kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Ben açıklama kısmında veririm muhtemelen linki. Mesajlaşmaya başla dedik. Ee, sizin kayıt olup yapmanız lazım. Yani buradan login deyip kayıt olup da konuşabilirsiniz. No thanks deyip de konuşabilirsiniz. Fark etmez. Ama size sanatçı hesabının erişimini verecekleri için hangi hangi Spotify hesabına erişim tanımlayacaklarını e, soracaklardır. O yüzden siz giriş yapıp konuşursanız sizin için daha iyi olur. Şuradan oturum açarsanız e, aynı şekilde giriş yapmış olursunuz. Claim Artist dedik buraya. Şu anda daha bot var. Şu anda botla konuşuyoruz. Claim Artist deyince direkt bizi desteğe yönlendirecek. Buradaki arkadaşlar kilit nokta sanatçının e, tiksiz olması. Şöyle göstereyim. Biz mesela Banu Kırbağ'ı nasıl bulduk? Mesela M F Ö'yü niye claimleyemiyoruz? Çünkü gördüğünüz gibi doğrulanmış sanatçı diyor. E, biz buna claim sistemi diyoruz. Claim. Erişim elde etme. Burada işte nasıl claimleyeceğimiz hakkında birkaç tane şey söylüyor. Buradan speak to an advisor diyoruz ve gerçek bir adamla bizi bağlamasını sağlıyoruz.
Şimdi bütün sanatçılara yapamazsınız bunu. Mesela Blok üçün şarkısına ben kız arkadaşımla fotoğrafımı koymak istiyorum diyorsunuz. Yapamazsınız çünkü Blok üç doğrulanmış sanatçı. Erişim elde edilmiş ee, ve bir bug vesaire kullanarak yapsanız bile bunu, bunun legal olan kısımları var. Mesela şimdi şöyle göstereyim. Biz burada Banu Kırbağ adına yapacağımız işlemde e, Banu Kırbağ'ın bir menajeri, söz yazarı ya da Banu Kırbağ'ın kendisi olduğumuzu e, açıklayıp şey yapacağız. Açıklayıp erişim elde edeceğiz. Şimdi bize Spotify'da bu sanatçı var mı diyor. Var dedik. Bağlantısını gönderiyoruz. Gönderdim Banu Kırbağ'ın bağlantısını. Biz konuşurken burada iddia ettiğimiz şey Banu Kırbağ'ın ben kendisiyim ya da menajeriyim ya da e, söz yazarıyım vesaire. Üçünden birisini seçip konuşmanız lazım. Öbür türlü vermezler. E, artı olarak bu legal bir yöntem değil dediğim gibi, yani siz Banu Kırbağ'ın yasal bir temsilcisi değilseniz ve erişim elde ederseniz eğer e, bu legal olarak yani şey yapmaz. Bu Spotify'ın bir açığı diyebiliriz. Adamlar doğrulayamıyor yani. Çünkü burada bizden isteyecekleri şey olacak. Sanatçı hesabına ait sosyal medya hesapları ver diyecek. Ve biz de sosyal medya hesapları oluşturup ben şimdi vermeyeceğim ama normalde claimleme yöntemi o şekilde. Mesela Instagram'a giriyorsunuz. Erişim elde etmek istiyorsunuz. Bunları yapmak zorundasınız. İşte buraya Banu Kırba et gmail nokta com girdiniz. Bir tane şifre girdiniz. Ardından Banu Kırba iki diyor mesela. Banu Kırba düz alınmıyor mu? Alınmıyor. O zaman e, resmi. Banu Kırba resmi yazdık mesela. Bu şekilde alıp kullanıcı adınızı buraya iletmeniz lazım. Şimdi diyor ki bize bu gelen temsilci, bir tane sanatçıya erişim elde etmeye çalıştığını anlıyorum diyor. Ee, rahat ol, halledeceğiz diyor. Bizden sosyal medya hesaplarını isteyecek işte Banu Kırbağ'ın. Siz de bu sosyal medya hesaplarını şu şekilde yönetmeniz lazım. Buradaki profil fotoğrafını alıp zaten Banu Kırbağ Google yazsanız direkt o çıkar muhtemelen. Şöyle göstereyim. Spotify yazalım. Aynen bu fotoğraf, gördüğünüz gibi bu fotoğrafı farklı kaydedip Instagram'da profil fotoğrafı vesaire yapacaksınız. Hatta post atarsanız daha iyi olur. Hesabınız eski kurulum bir hesap olursa daha iyi olur. Ee, o şekilde. Facebook'ta isteyecek. Twitter'da ister muhtemelen. SoundCloud'da isteyebiliyor. Hepsinde hesap açıp verirsiniz. Ve dediğim gibi profil fotoğrafını Spotify'daki profil fotoğrafı yaparsınız. Sonra size erişimi vereceklerdir.
Ee, eğer çok sağlam bir sanatçıysa, mesela ne bileyim aylık beş yüz bin altı yüz bin dinleyicisi varsa, e, kesin claimlemek istiyorsanız, kesin erişim elde etmek istiyorsanız gidip Deezer'ını vesaire claimleyebilirsiniz. Deezer'da da e, bu Deezer Spotify gibi bir uygulama. Yine sanatçılar müziklerini paylaşıyorlar. Ee, ve burada bir sanatçı erişim elde etmek çok daha kolay. Bir hesap açıp direkt form iletiyorsunuz ve bir hafta iki hafta içerisinde size veriyorlar. Canlı destekle görüşüp halletmiyorsunuz burada. Ee, Deezer alırsanız Spotify'da alma ihtimaliniz artacaktır. Burada size bahsetmeye çalıştığım şey, e, bu kanalda bir tane daha bununla alakalı video vardı. İnsanlar anlamıyor işte, diyor ki ben nasıl diyor işte Çakal'ın şarkısına fotoğraf ekleyebilirim diyor. Ekleyemezsiniz arkadaşlar. Sizin bulmanız gereken hesap, mesela Banu Kırbağ yazdık diyelim. Arama yerine yazınca mavi tiksiz hesap çıkması lazım. Gördüğünüz gibi mavi tik yok. Ve Çakal yazdığımızda var ama. Mesela Banu Kırbağ'a girdik. Evet, tik yok burada gördüğünüz gibi. Bu tarz hesapları claimleyip erişim elde edebilirsiniz. E, destekli konuşmanız uzun sürüyor. En az on yirmi kere denemeniz lazım muhtemelen. Sosyal medya hesaplarını atınca doğrulayamadık deyip e, destek şeyi kapatacaklardır. İletişime geçmeyi kapatacaklardır. Siz tekrar tekrar deneyeceksiniz. Siz oturum açıp deneyin tabii ki. Yöntem bu kadardı. Ücretli işlemler için e, bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. instagram nokta com slash aktasinc. Ücretli sosyal medya işlemleriniz için bana ulaşabilirsiniz. Artı Telegram'ımı da vereyim. Telegram'ım ve burada telefon numaram da var zaten. İstediğiniz şekilde bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ücretli işlemler yapıyorum. Ama şey işlemi yapmıyoruz artık. Spotify'da mesela abi kız arkadaşımla fotoğrafımı şu şarkıya koyar mısın diye gelmeyin. Artık o işlemi yapmıyoruz. Bu işlem yasal bir işlem değil çünkü. Tekrar söylüyorum. Ee, başka işlemler için gelebilirsiniz. Yasal olan, legal olan işlemler için gelebilirsiniz. Bu işlem için gelmeyin. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.